Yarın anlayacağız. Seçil, çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, hükümetle zam pazarlığından sonuç alamayan memurlar bugün sokağa döküldü. KESK ve Kamusen'in memur grevine katılım yüksekti. Ankara'da iş bırakan memurların eylemine polis biber gazıyla müdahale etti.
Bu keyifli görüntünün birkaç dakika sonrası. Gazı sıkan da memur, yiyen de. Ama hükümetin 3,5 artı 4'lük zam teklifinin ardından Kamusen ve KESK grev kararı aldı. Grev gece yarısı başladı Ankara Garı'nda. Tam da bir saat sonra Güneydoğu Ekspresi hareket edecekti. Yolcuları da gardaydı.
Olan Güney Ekspresi çalışmayacağından bilet satışı yapılmayacaktır.
Ay böyle saçmalık bu. Ben bir saat, 2 saat burada bekliyorum.
Hanımefendi daha 10 dakika önce belli oldu.
Olur mu ondan?
Gar yönetimi satılan biletlerin paralarını iade etti. Yolcular evlerine servislerle gönderildi. Binlerce memur bu sabah işbaşı yapmadı, meydandaydı. KESK, Kamusen ve Memur Sen'e bağlı Eğitim Bir Sen. Memurlar Ankara'da farklı noktalarda ama ortak talep için yürüyorlar, grevdeler, eylemdeler. KESK Milli Eğitim Bakanlığı'na yürüyor. Memur Sen'le öğretmenler de Güven Park'ta, Başbakanlığa çok yakın bir noktada halay çekiyorlar, oturma eylemi yapıyorlar. Hükümetin zam teklifini az buluyorlar zaten. Bir de ek ödeme talep ediyor öğretmenler. CHP'li Mahmut Tanal da onlarla birlikte.
Vekile kıyak, memura dayak. Avrupa'nın en iyi büyüyen birinci ülkesiydik. Dünyanın üçüncü ülkesiydik. Biz teklifleri sunduktan sonra Afrika ülkesi mi olduk? Karar verin.
Memur Sen Güven Park'ta oturma eylemi yaptı. KESK ve Eğitim Sen'e bağlı öğretmenler de Milli Eğitim Bakanlığı'na yürüdü. Sağlık çalışanlarının eylem adresi de iş yerlerinin, yani hastanelerin önüydü. Sağlık haktır pankartıyla yürüdüler. Deli gömleğiyle hükümete mesaj gönderdiler. Binlerce memur Ankara havalarıyla coştu. Kamusen Genel Başkanı İsmail Koncuk da.
Aslında bu iş hesapta yoktu. Kamusen eylemi burada bitirecekti ancak Genel Başkan ve Yönetim Kurulu yeni bir karar aldı. Şu saatlerde Kızılay'a doğru yürüyüşe geçiyoruz. Başkanlar gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz diyorlar.
Hayır, Kızılay'a bu şekilde geçişinize müsaade olmaz.
Polis izin yok dedi ama memurlar barikata yüklendi.
Biber gazıyla müdahale etti polis ama memurlar yılmadı.
Evet, biber gazı da geldi hemen. Ah.
Memurların eylemde olduğu dakikalarda Çalışma Bakanı Faruk Çelik CNN Türk'teydi. Hükümetin zam teklifinin gerekçelerini anlattı.
Enflasyon öngörüsü %6,5, verdiğimiz zam %7,6 düzeyinde. Biz memuru enflasyona ezdirmedik.
Sadece Ankara'da değil.